Yakından uzaktan Cenab-ı Allah'ın rızası doğrultusunda bu merhumun cenaze namazını kılmak üzere, son yolculuğundaki hazırlığı yapmak üzere teşrif etmiş bulunuyorsunuz. Cenab-ı Allah niyetleriniz ve attığınız adımlar doğrultusunda sevap ve ecirler ihsan eylesin. Allah bu vesileyle e, mevtadan, merhumeden, ölümlerden ibretini alan, ona göre dikkat eden hazırlıklı kullarından eylesin bizleri inşallah. Klasik ifadeler kullanılır. Zaten soruyoruz. Önümüzde hazır bulunan merhumu hali hayatında mümin, muvahhid olduğuna şehadetlik eder misiniz? Ederiz. Cenab-ı Allah şehadetliğinizi kabul eylesin inşallah. Ahirete müteallik olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Kendisinden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Cenab-ı Allah bu hüsnü şehadetliğinizi ve kabul ettiğiniz helallığınızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin inşallah. Cenab-ı Allah yolculuğa çıkmış olan bu merhumun bu yolculuğunu hayırlara vesile eylesin. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe, kendilerine sorulacak olan sorulara muktediren cevap vermeyi nasip ve mukadder eylesin. Cenab-ı Allah bütün selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için duası önümüzde hazır bulunan namazını kılacağımız merhumun ruhu için uyduk hazır olan cemaatin imamına er kişi niyetiyle.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Değerli cemaat-i Müslümin, Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Haklarınızı helal edin. İlk okumasını biz akşam yaptık. Bu akşam ikinci ve son akşam okuması camimizde olacak inşallah. Allah-u Teala tekrar hepinizden razı olsun.
Çok mu? Süleyman mı giriyor?
Arkadan.
Evet.